Dans edince ne oluyor peki? Dans edince ne oluyor?
Dans et bakayım.
Sen ne diyorsun lan?
Haritaya ne yaptın? Attırdık ya. Yeni iki olduk ya gerçekten.
Sen yeni iki oldun.
Fight atın bir anda bota T P atayım nasıl plan?
T P mi? Nere neresine atacaksın tam olarak?
Sus.
Geliyorum.
Oo, Amumu bot lane'e geliyor arkadaşlar.
Real. Ne yapayım, obezim.
Oh my god. Oh my god.
Ignite yok.
Ee bu ne, can basacak mı da?
Geliyorum oraya, geliyorum oraya, geldim oraya.
Manam yok.
Watch my nine millimeter go.
Ben gidiyorum.
Abi aile izliyorsun, hep prelerinle oynuyorsun. Biraz beş v beş atak.
Şu gün altıncı gibi yap. Özel oyun kuralım. Dünya rekoru kır. İşte Yumi ile dünya kill rekoru kırdım. seksen kill. Böyle bir şey yapalım.
Hmm.
Ne oluyor oğlum?
Çocuğu hatırlatın, sonraki oyun almayalım. Abi her şey planın parçasıydı.
Böyle planın çok affedersin de.
Çok mu affeder?
twenty fifteen wine, I get no damn about what your mom said. Rolling wrist on the shit.
Ben var ya. W'm olsa da.
Dojlayamadım. Çok yavaş
erken döneceğim abi. Reis videoların seni e, senin gibi editleyebilmek için öğretici bir şeyler gelir mi? Öğretici bir şeyler
parasıyla.
Ya yeme demek Apo bak. Apo bak annem gelecek kızacak şimdi bana.
Adamın Nereden anlayabilirdim?
Bu ne oğlum?
Eymen beş aydır üye. Eyvallah Yemencik.
Lan.
Call me a nerd.
Gelip ultiyi de bas. Dışarıda bir çocuk kedi kovalıyor, bağırıyor şu an.
Eymen yirmi iki lira atmış.
Vay.
Melih.
Moai demiş. Az sabırlı ol da beraber kestik onu.
Ultim var. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Allah'ın kitabını dinleyeyim anla.
Anam gel. Yürüyorum.
Dostlar.
Melih öldü.
Aptal çocuğu oğlum. Sen ne diyorsun lan?
Kine abiyi buldum, D M bak abi. Bakalım. <laughs> Kine kine.
Burada penta atmazsan götünü s**ler.
Öyle bir şey yapmasınlar.
Penta. Penta.
Penta, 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 penta.
Hadi lan.